Şehrimizin ekonomik geleceğini ve istihdam potansiyelini güçlendirmek için tarihi bir adım atmak üzere bir araya geldik. Altı Eylül Kariyer, yerel iş gücümüzün potansiyelini en verimli şekilde değerlendirmek, işverenlerimiz ile nitelikli ve değerli adaylarımızı buluşturmak için özenle tasarlanmış bir platformdur. Şehrimizin ekonomik dinamizmini artıracak, iş gücümüzü daha güçlü ve daha rekabetçi hale getirecek bu girişimi hayata geçirmekten büyük büyük mutluluk ve gurur duyuyoruz. İş arayan kardeşlerimize yeni fırsatlar yaratacağına ve işverenlerimizin ihtiyaç duyduğu yetenekli, hızlı ve kolay bir şekilde bulmalarına yardımcı olacağına yürekten inanıyoruz. Altı Eylül Kariyer ile iş arama ve işe alım süreçleri daha etkin ve daha verimli hale gelecek. Yerel iş ilanlarını hedef kitleye ulaştırarak en uygun adayların en doğru pozisyonlara yerleşmesini sağlayacağız. İş gücümüzün potansiyelini en üst düzeye çıkarmak, şehrimizin ekonomik kalkınmasına katkıda bulunmak için bu platformu sizlere sunuyoruz. Bu temenni ve dileklerle Altı Eylül Kariyer'in şehrimize ve sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Hep birlikte daha parlak ve umut dolu bir geleceğe adım atacağımız için büyük bir heyecan içindeyim.